Hem gücüm yetişmiyor onlara. Bir de e, çizdiğim formları veya değişik şeyler onlara yaptıramadım. Alışılmışın dışına çıkmıyorlar ustalar. Bir de onlara vereceğim sipariş adet ve form olarak çok az ve onları doyurmuyor, kifayetsiz geliyordu. Tabi bunları ben sonra sonra özümledim.
Alışılmışın dışında bir çinici Sıtkı Usta. Kendine has teknikler geliştirmiş çinide. Çiniye olan ilginin artması için geleneksel çizgiyi bozmadan kibarca tutmuş çininin elinden. Kedileri, kuşları, kaplumbağaları, yarı mat ve mat sır tekniğiyle çinide sınır yok diyor adeta usta. Balıkları seviyor Sıtkı Usta. Üzerinde çiçekler açmış gülümseyen balıkları.
Balık bugün e, eski kiliseleri veya taş binaları, bazı köprü kemerlerine baktığın zaman balık desenleri vardır. Balık bir üremenin simgesi. Tarihten gelen bir sergisi var. Biliyor musun Ayasofya'nın müzesinin kubbesinde e, böyle figürlerin arasında balık deseni olduğunu? Pek çok kimse fark etmez bunu. Dört tane balığın birbirine gelişmiş şekilleri var. Bu aslında dört kuvvetin doğu, batı, güney, kuzeyi temsil eden, bana göre dört ana kuvveti temsil ediyor. Balıkta ben biraz da Selçuklu dönemi balıklarını en çok çalışmayı seviyorum figür olarak. Çünkü Selçuklu döneminde folk art dediğimiz rahatlık, baskı olmayan bir çalışma ve hayat standartı var o dönemlerde sanatta. Mesela caminin içinde resimleri bulabilirsiniz. Selçuklu döneminde figürleri bulabilirsiniz. Balık, onun için ben çok çalışıyorum. Bir de balık burcuyum. E balığı da girince bütün dünya insanları balığı seviyor.
En önemli etken de, çok mu anlattım bilmiyorum, balık e, mahlukat olarak, affedersiniz, bir koyun öldüğü zaman kokar ve onun eti yenmez. Yani sağlık açıdan da yenmez. Ama balık bayatlamadan önceki döneminde ölmüş olduğu halde veya tutulduğunda sonra en lezzetli bir e, form ve yemek olabiliyor. Onun için de balığı seviyoruz ve folk art'taki üremenin ve simgesini vurguluyor. Bence balık, onun için de balıklar yapıyoruz.
E, fırçamız desen marka sabır fırça ile çiziliyor. iki numara. Ama boya fırçalarımız eşek tüyünden yapılıyor. Eşeğin ensesindeki saçları kesilerek bu kalemlerin içine yerleştiriliyor. Daha sonra makasla kesilerek boya fırçası yapılıyor. Sabır fırçadan boya fırçası olmaz. Çünkü bunun tüyü incedir, akıtır, boyayı tutmaz. O yüzden eşek tüyünü kullanıyoruz fırçalarda. Bunlar için de özel bir öğreti gerekiyor. Burada çalışan fırça yapmasını da öğrenmek zorunda. E, boyayı nasıl kullanacağını öğrenmesi gerekiyor. Boyaların nasıl hazırlandığını, fırından nasıl çıkacağını, hangi boya hangi boyayla uyuşur, hangisi hangisiyle uyuşmaz. Bunları öğrenmesi gerekiyor. Daha sonra da insan ilişkilerini öğrenmesi gerekiyor. Çünkü birliktelik bir ortamda çalışılıyor. Kardeşlik lazım, dostluk lazım, sabır lazım. Bazen yetişecek iş geliyor, insanlar sinirlenebiliyor. Biri diğerinin eksiğini tamamlıyor. Sonuçta bir aile ortamı olması lazım. Eğer çini yapılıyorsa. Aile ortamı yoksa doğaçlama olmuyor. Bu da işe ve işçilere zarar veriyor.
Eskiden siyah, lacivert, koyu yeşil, aşı kırmızı vardı. Bunlar ana renklerdi, ara renkler zaten kullanılmıyordu. Şimdi Avrupa kırmızı, turuncu, sarı, leylak, mor, pembe, açık pembesi, koyu pembesi, açık yeşili, koyu yeşili, bir sürü renkler çıktı. Eski ile yeninin farkı, eski e, daha nostaljikti. Yeni de biraz daha cıvıl cıvıl, modernize olmuş boyalar kullanıyoruz şu anda. Bu da tabii arz talep meselesinden kaynaklanan bir durum.
Şimdi Kütahya'da eskiden var olan bir çiniciliğimiz klasik ve güzel desenler ama aynı şeyler. Ve bunlar da bizim Kütahya çiniciliğimiz ülkelerin ve insanların, devletlerin ekonomisine göre değişiyor. Ve dünyada da belki de bu böyle. Yani ülkelerin ekonomisi geliştiyse sanat, seramik her şey gelişiyor. Ekonomisi veya bağımlıysa bu da zayıflıyor. Günümüz Kütahya'sına gelince onun için aslında Kütahya çiniciliği benim kendi araştırmamı ve beni bağlayan bir söz bu. Dönem dönem yükselmiştir, dönem dönem düşmüştür. Dönem dönem yayılmıştır tarihi süreç içerisinde. Dolayısıyla da günümüzdeki çinicilik şu anda pek çok atölyeler mevcut olsa e, imitasyon çalışmalar var. Tabii daha güzelleşti, daha gelişti, turistik eşyalar haline çoğaldı. Bunun içinde çok kaliteli olan da var, çok kötü çalışmalar da var. Ama bu demek değil ki Çini el sanatı olmakla beraber, benim günümüz için söylüyorum, pek çok insan imitasyona devam ediyor. Ve bu arada da İznik Müze, İbrahim Paşa Sarayı'nda bir İznik'le ilgili bir sergi açıldı. Değerli öğretim görevlimiz Doktor Nurhan Atasoy çalışmaları ve onların ortaya koyduğu bir olay. Tam o sırada bence Kütahya'daki desenatör ve desen çalışanlar ve insanlar desen arayışındalardı, sıkıştılar. O İznik kitabı da ortaya çıkınca birden tekrar İznik ağırlıklı ama Kütahya el sanatları tekrar açılmaya ve gelişmeye başladı. Ama günümüzde de iyi veya kötü devam etmekten beraber diğer il ve ilçelere, başka vilayetlere, İznik'e kadar tekrar sıçradı. Bence tabii insan duymadığı, hissetmediğini ortaya koyamaz. Ama koymak için de daha önceki tarihi süreç içinde yapılmış olanları gözlemlemek lazım. Ben şimdi biraz doğaya meraklıyım dedim ya. Mesela kar yağdığı zaman bugün için dağlara çıkıyorum. Civarımız, Kütahya'mız karlık bölge. Bembeyaz o karların üzerinde gözünüzden hayal ediyorsunuz. Desenler çiziyorum. O desenleri tekrar gözümden çiziyorum. Ne zamana kadar? Üşüyesiye kadar. Tekrar desenler çıkıyorsun. Hayal gücünü çalıştırarak da doğadan esinleniyorsunuz. Mesela bir göl kenarı, Bu göl kenarında da suya bakıyorsunuz. Suda desenler çiziyorsun. O ördeklerin, kuşların, yaban e, angıtların.